Bu Elvis değil mi ya? Bana Elvis gibi geldi. Sanattan harika eserler gördük. En harikasını sona sakladım. İşte şu ana kadarki en beğendiğim eseri göstereceğim. Merhabalar. Selam merkeze. Bugün direkt videoya başlamak istedim. Ya Perge Antik Kenti'ne ya da Kum Heykel Müzesi'ne gidecektim, Sandland. Seçimimi buradan yana kullandım. Müzedeyim. Güzel eserler olduğunu düşünüyorum. O zaman hemen içeri girelim.
Kanala abone olun. Kesinlikle boş geçmeyin.
<laughs>
Çok güzel videolar bizi bekliyor.
Yeah. Evet, Antalya'da Lara plajlarının hemen giriş kısmında Kum Heykel Müzesi. Giriş 80 lira. Yetişkine. Şimdi giriyoruz. Evet, gişeye geldik.
Tamam.
Şöyle gişeyi çekeyim.
Merak ettiklerinizi sorun. Ben size yardımcı olayım.
Evet, bu heykeller ne zaman, nasıl yapıldı, kim yaptı acaba?
Her yıl Nisan ayında temamız değişiyor. Alanında profesyonel heykeltıraşlarımız her yıl Nisan ayında buraya geliyorlar ve yeni bir temaya uygun olaraktan heykeller yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Heykellerimiz nehir kumu ve su ile yapılıyorlar. Bu şekilde içeride Mısır piramidimiz var. 8. yılında onu 8 yıldır yıkmıyoruz. Ona Guinness Rekorlar kitabına girmeye çalışıyoruz.
Öyle mi? Süper.
Diğer heykellerimiz genel olarak yıkılıyor ve farklı bir tema yapılıyor. Şu anda temamız uzay.
Şu an uzay, öyle mi?
Evet, evet.
Harika, süper. Evet, biletimiz bu arkadaşlar. Üniversite öğrencilerin 60 liraymış. Evet, girdik arkadaşlar. Üf. Acayip. Şu an sesi geliyor mu bilmiyorum ama en sevdiğim müziklerden birini koymuşlar. Interstellar filminin ana müziğini Hans Zimmer'ın yaptığı. Wow. Bu yıl tema uzay. O yüzden bu tarz şeyler var. 7000 metrekare alanda 10.000 ton nehir kumu kullanılarak yapılmış bu bütün müzedeki heykeller. Ve 40 kişilik ekip bir ayda hepsini tamamlıyormuş. Şimdi gezmeye başlıyorum. Heykeller bir yıl kadar dayanabiliyormuş. Yani en çok kafama takılan, az önce de sormuştum. Yağmur yağınca ne oluyor? Oldu. Ama ufak tefek hasarları yapıyorlarmış. Ama çok büyük bir hasar olunca yeniden yapıyorlar. Star Wars sevenler için Darth Vader. Ve Keops piramidine gidiyorum sanırım. Bir tane piramit var. Mısır'dan alınmış. Böyle sanat eserleri hoşuma gidiyor. İşte.
Biraz zarar görmüş olsa da güzel. Şu piramidin tepesine tırmansam ne olur acaba? Keyifli olurdu. Tabii artık çocuk değiliz. Bu Elvis değil mi ya? Bana Elvis gibi geldi. Sanırım Elvis Presley ile karşılaştık. Yine burada çok havalı. Ya o değilse de beni linç etmeyin. <laughs> Ben ona benzettim. Evet, bu heykelleri yapanlar belki çocukluğunda kumsallarda kumdan kaleler yapan çocuklardı. <laughs> Burada da Star Trek sevenler için ve Mısır'da yarı aslan, yarı firavun sayılan Sphinx. Biraz hasar görmüş. Ama bunun gerçeğini görmek çok isterdim. Bir gün Mısır'a umarım giderim. Ve burada şu ana kadarki en beğendiğim eseri göstereceğim. Çok asil duruyor. Şimdi şöyle, her sene farklı bir konsept olduğu için mesela ben baktığımda Mısır'daki heykelleri falan gördüğüm olmuştu internette. Ya da mitolojik karakterleri görmüştüm. Bu sene yani yine hepsinden biraz var. Ama bu sene uzay. Yunan mitolojisi de güzel olabilir konsept olarak. Evet, Interstellar dedik. Ve o tarz bir heykel yapmışlar filmden. Şimdi bakalım. Matthew McConaughey'e çok benzememiş. Çok benzetemedim ben. Interstellar yazısı da deforme olmuş ama düşünmeleri güzel. Uzay kıyafetini çok güzel yapmışlar.
SpaceX. Hazarfen Ahmet Çelebi adına Galata Kulesi ve kendisinin uçarkenki heykeli. Güzel, anlamlı. Arkada müzik çok tribe sokuyor insana. <laughs> Elon Musk'çılar el sallasın, yorum atsın. <laughs> Sanattan harika eserler gördük. En harikasını sona sakladım. Olmazsa olmazdı. İşte. Güzel müzikle veda ediyoruz. Evet. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi haftalar.